Merhaba kardeşlerim, yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yeni bir oyun oynayacağız. Futbol oyunu. Yani buradan penaltı vuruyorsunuz. Direktmen baya güzel bir oyun. Oyunun adını zaten yazacağım arkadaşlar videonun ilk attığımda. Hadi bakalım videoya geçelim. Videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman videomuza geçelim. Şimdi abicim buradan ölü yaprak vuralım bir ölü yaprak. Üf be, çok güzel gitti. Şimdi şuradan şöyle hop, işte bu arkadaşlar. Süper. Şimdi oranı alıp dur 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 lan, Allah belanı oğlum. Oğlum ben yanlış yapmıştım orada. O yüzden de bir değiştireyim dedim ama değiştiremedim ya. Manyak manyak şeyler söylüyorlar vallahi. Şöyle bir vurdum. İşte bu. Abicim ölü yaprak gidiyor. Heh, tamam, yeniden geldi. Oy, süper vurduk. Arkadaşlar siz başarabilir. Oğlum ne oynuyorsun lan? Vallahi şuradan geçirdelim. Aa, geçirdemedim. Arkadaşlar. Hadi bakalım. O futbolda geçiriyorlar ya. Bayağı iyi. Hadi bakalım. Oğlum sen misin kaleci, o mu ya? Bu ne? Evet vurdum. Oo. Bak kaleci mal işte arkadaşlar. Mal mısın oğlum ya? Şuradan mı geçirmem lazım? Evet. Hadi bakalım. Bak ölü yaprak gidince ben çok hoşlanıyorum arkadaşlar. Cidden muazzam bir görüntü, elim çarptı. Yani çok sevdiğim bir görüntü. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Boom arkadaşlar. Süper. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada Minecraft oynamamı istiyorsanız like atıp abone olursanız pardon, like atıp abone olun. Hem de yani bugün çekilişimiz var. Yani birazdan çekilişi açacağım arkadaşlar. Hadi bakalım neler olacak. Arkadaşlar herkese abone kasıyorum ha bu arada cidden. Bence gelin buraya. Yani baya güzel bir çekiliş arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi abicim ama yani yuh ya. Oha. Oha ya. Ama oha. Neyse geçtik. Şöyle vurdum. İşte bu kadar be. Süper. Şöyle. İşte bu arkadaşlar bence iyiymiş. Süper bir oyun. Şöyle vurursam aynı. Arkadaşlar.
Hadi bakalım. Boom. Arkadaşlar hiç yorum atmıyorsunuz siz ya. Lütfen bir yorumunuzu bekliyorum yani. Lütfen yani bir tane yorum atın ya. Hiçbir videoma bir tane bile yorum gelmiyor. Aa, özel bölüm. Hadi teşekkürler diyorum. Oğlum oyun kastı ha. Oğlum habire bir de bunu gösteriyor. Oğlum yürüyüp git ya. Şöyle camı kırıp girdi. Tamam şu aradan atacağım. İlla ki şu aradan atacağım. Süper. Şöyle bir tam oradan giderken bak vallahi Roberto Carlos bu abimiz ya. Oğlum şuna baksana. Salah'a benziyor ama cidden. Muhammed Salah'a benziyor. Birazcık da Leroy Sané'ye benzemişliği var. Aa, ben sandım oradan geçeceğiz. He, anladım. Tamam. No problem kardeş. Oha. Tamam şöyle geçiririz. Süper kardeş. Kardeş o bu kolay ki. Bak. Geldi. Uf. Var ya süper geçtik arkadaşlar. Hadi bakalım bu videoyu attıktan neredeyse bir 10 dakika falan sonra geçeceğiz arkadaşlar. Yani geçeceğiz canlı yayına. Hadi bakalım. Oo çıktı arkadaşlar süper top. İşte bu. Ha, onun üzerinden geçirmemiz lazım bizim. Anladım. Ne yapacağız? He, crossbar mı yapacağız? Crossbar mı? Arkadaşlar, crossbar yapacağız herhalde. Değil mi? Öyle düşünüyorum. Ya Allah senin belanı versin. Bu nasıl bir bölüm lan? Hadi bakalım. Part 2 gelsin mi yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Oh be! Crossbar yapacakmışız. Arkadaşlar bak bu zordu. Zaten siz kendiniz biliyorsunuz. Gerçek hayatta crossbar yaptınız mı? Ben çok yaptım. Zor ama yapılıyor yani arkadaşlar. Allah belanı. Heh, tamam. Şimdi bayağı bir paramız oldu ya bizim, bir harcayalım arkadaşlar. Ne yapsak? Ne yapsak? Habire bir bunu gösteriyor. Yemin ediyorum sileceğim bunun yüzünden oyunu ya. Yürü git ya. Neyse. Şimdi burada VS1 VS1 yazıyor falan filan. Bu ne?
Ha, buymuş. Bu böyle. Şimdi arkadaşlar bak, hayır teşekkürlere basamıyorum bak. Vallahi kaleci dersek arkadaşlar. Lan oğlum bak. Yürü git ya, istemiyorum. Neyse. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdi dayı. Buradan vur. Oha. Oha ya. <laughs> Cidden oha. <laughs> Of, tamam, oraya vurup gidecek. Muazzam. Oha, süpermiş. Cidden süpermiş. Arkadaşlar. Bak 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 nasıl dans ediyor. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.